Evet, selamlar. Ne habersiniz? Evet, bugün enteresan bir konuyla karşınızdayım dostlar. Size ilginç hikayeler anlatacağım. Ee, biliyorsunuz bundan bir süre önce Monster'ın yayınında beraber bir yayın yapmıştık ve o yayın esnasında işte genel anlamda e, kopya oyun kullanmanın, kopya işletim sistemi kullanmanın vesairenin zararlarından söz etmiştik. Ama böyle çok üstünkörü, böyle hızlı geçtiğimiz bir konuydu hatırlarsanız. Onun için dedik ki beraber Monster'la birlikte video serisi yapalım bir tane ve üzerine konuşalım. Bu konulardan bahsedelim. Bir de biraz ben arkasına birkaç şey daha eklemeyi düşünüyorum. Ee, şimdi size çok enteresan şeyler anlatacağım. Efendim, bizim bu Türkiye'deki e, kopya oyunlar, kopya yazılım kültürü tamamen, evet siz diyorsunuz ki maddiyat ve maliyetle alakalı, evet, ama nihayetinde sadece onunla değil, bu bir kültür, bu geçmişten gelen bir şey var. Bunun arkası var, önü var yani. Ben size biraz bu işin geçmişini anlatayım isterseniz. Onu istedim ben. Ee, önce ondan başlayalım. Ondan sonra yavaş yavaş konulara gireceğiz. Böyle şekilli şukullü, güzel güzel anlatacağız efendim. Hepsini anlatacağız sevgili dostlar. Hazırsanız başlayalım o zaman. Buyurun. Bunlarda ciddi olarak handikap ve problem yaratan birkaç husus var arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken, onlardan söz edeyim. Birincisi, eğer işletim sistemin kopya olursa arkadaşım, şöyle bir problemim var. Birincisi, şimdi mesela gidersin bir tane antivirüs yüklersin, tamam mı? Antivirüsü yükledikten sonra o antivirüs e, gider bir yerde yüklenir, çalışır canavar gibi işletim sisteminin içinde. Ama şöyle bir handikap var abi. Eğer senin bilgisayarında e, crack'te bir işletim sistemin varsa, birincisi en temel özellik, Windows update'leri kapatıyor bunlar, tamam mı? Her crack türü de her şeyde bu olacak diye bir kaydı yok ama var. Bu onlardan bir tanesi. Birincisi Windows update'ini kapatıyor. İkincisi e, encryption'ları kapatıyor. Tamam mı? İkinci en büyük özelliği. Üçüncü en büyük özelliği arkadaşlar, işte senin koyduğun remote desktop'taki sertifika yönetimi bilmem ne falan gibi özelliklerin var. Güvenlik özelliklerin var. Bunları kapatıyor. Bak bunlar çok önemli şeyler. Senin laptop'ında, işte efendime söyleyeyim bir e, Windows'unda bir tane R A T değil de basit bir Netcat tool'uyla bir internete açılma durumu varsa, yani bilgisayarını bir şekilde açtıysan internete bir şey için, bir adam oraya geldiği zaman senin datalarına ulaşabilmesi için senin e, device decryption key'ine, yani cihazını dekripte eden, sen eğer e, kriptolamayı açtıysan Windows içerisinde onu decrypt edebilen, yani çözüp içine bakabilen bir anahtara ihtiyacı var, tamam mı? Bu anahtar disable ediliyor abi.
Çünkü adam uzaktan bakabilmek istiyor. Update durumunu kontrol etmek istiyor. Uzaktan bağlanabilmek istiyor. Herkesin key ile bütün dağıttığı adamların key'leri adamda duramayacağı için adam bunu disable ediyor. Bu da herhangi bir makinene bağlandığı zaman dosyalarını rahatlıkla görebiliyor. Herhangi bir şeye, key'e bilmem neye ekstra bir koruma kalkanına ihtiyacın olmadan dosyalarını görebilmesine neden oluyor. Tamam bak, bu birincisi, en, en temel özelliklerden bir diğeri. Birincisi Windows Update'lerde. İkincisi abi, sen e, içine ne koyduğunu asla bilemeyeceksin. Yani o işletim sisteminin içinde neler var? Ee, hangi tool'u koymuş? Adam arkada ne çalıştırıyor? Mesela arkada çalıştırıyor dediğim zaman makinanı zombi yapar, seni spamci yapar, e-mail gönderir. İşte senin makineyi gizli gizli çaktırmadan mining için kullanır, bot yapar. Daha büyük pislik bir şey söyleyeyim mi? Şunu yapabilir abi. Sen makine kuruyorsun. Canavar gibi bir tane makine kuruyorsun. Monster demişken yeri gelmişken söyleyelim. Canavar gibi bir makine kuruyorsun. Makineyi kuruyorsun abi. Ondan sonra diyorsun ki ben bunu mining rig yapacağım. Tamam mı? Üstünde mining yapacağım. Abi herif öyle bir zararlı koyuyor ki içine. Mine edilmiş şeyleri çal bana gönder diyor. Bak ne senin mining prosesine karışıyor ne başka bir şeye karışıyor. Mining sonuçlanıyor. Senin output'un çıkıyor ya, o çıkanı çalıyor abi herif. Kendi wallet'ına. Ya. Bunu koyuyor işletim sisteminin içine veya bir crack'in içerisine veya bir hilenin içine veya başka bir şeyin içine, tamam mı? Yani buna da açıyorsun makineyi. Hani gittin YouTube videosu izledin, adama izleyici bot oldun, bu önemli değil. Hadi diyelim salmıyorsun bunu, önemli değil. Ama oğlum yani o kadar manyak manyak şeyler düşünüyor ki adamlar. Benim bile aklıma gelmeyen etmeyen bir sürü şey var yani yaptıkları. Bu sen bilgisayarını başkasıyla beraber ortak kullanıyorsun baba. Yazık günah değil mi parana ya? Ben ben sevmiyorum bu durumu ya. Ben yapmazdım ben yerinizde olsam yani. Bu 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 özgüven ve rahatlığınıza karşı saygım sonsuz ama yani ben yapamıyorum böyle bir şey. Yapamazdım. Yani diyeceksiniz ki abi o zaman almayalım mı? Alma oğlum. Alma yani. Hani işletim sisteminden bahsetmiyorum. İşletim sistemi mecbursun alacaksın da. Hani Microsoft'ta gidiyor bir sürü indirimi var. A, canavar gibi adam diyor ki aylık öde anasını satayım diyor. Ofisini bilmem nesini zartını zurtunu. Ki ofiste ayrı konu. Hani de Microsoft Windows için yani adam zaten bunu zamanında ücretsiz verdi. Artı bir sürü O E M key satılıyor bu meredin. Hani yani etraf key zebil derya ucuz key dolu. Ve o keylerin çoğunu denedik. YouTube kanalında, bu kanalda denedik. Hani bizim kanalımızda denedik. Gördük. Yani bunlarda böyle bir durum var. Tamam mı? Kanal demişken bu arada Monster'ın kanalının linkini de bırakıyorum ben aşağı. Oradan bakarsınız, tamam mı? Neyse. Yani abi adamlar mevzuyu bu şekilde çözmüşler. Sen orada dikkat edeceksin. Adamlar sana bu adımlar için her şeyini yapmışlar. Aylarca senelerce burada bedavaya verildi ya bu, bu key şeyler. Windows, Windows on upgrade'i.
Yani böyle bir durum oldu bu ülkede. Dünyada daha doğrusu, bir tek bu ülkede değil. Yani bilgisayarını başkasıyla birlikte kullanma dostum yani, tamam mı? Zaten ki mesela şeylerde de abi diyorsun ki keygen'im var benim, keygen'le key yaratıyorum sadece. Tamam abi, antivirüsle tarattım çıkmadı. Eyvallah abi, ben kendi kanalımda bir sürü videoda anlattım nasıl antivirüs bypass ettiklerini insanların. E, güncel durumlarda da halen daha edebiliyorlar. Ha, en iyisi mesela şey soruyorsunuz. En iyi antivirüs hangisi? Yok oğlum öyle bir cevap. Sende bitiyor olay yani. Kullanma ya. Hani oyunun eğer şeyse abicim free to play alternatifine, bedava alternatifine bak. Tamam mı? Ha, onda da diyorsun ki reklamcılara veriyorlar. E oğlum zaten reklamcılara her şeyimizi veriyoruz yani. Önümüzde bir adamlar bir, bir, bir arka sırtımızdan çantamızı almadı. O kadar yani. Onun dışında zaten her şeyi te- telefonumuzda bilmem nemizde falan. Gidiyorsunuz side loading yapıyorsunuz, A P K yüklüyorsunuz, onları bypass ettiriyorsunuz sistemleri falan. Yapmayın abi öyle şeyler. Bunların hepsi sizin elinizdeki cihazları başkalarıyla kullanma riskini açıyor. Bir de mesela yorumlara yazmışsınız, gördüm, teşekkür ederim. Yorum yapmışsınız, değerli vaktinizi ayırmışsınız. Demişsiniz ki işte abi o zaman hiçbir şey kullanmayalım mı? İnterneti de mi kapatalım? Yok abi, ben onu söylemiyorum. Ben diyorum ki böyle bir risk var. Bu riski ya kabul edeceksiniz ya reddedeceksiniz, tamam mı? Yani bu tercih sizin. İstediğiniz gibi ona göre hareket edin. Ben benim tek derdim var sevgili dostlarım. Bilinçlenin. Tamam mı? Bu farkındalığınız artsın. Ben size bunu anlatmaya çalışıyorum. İnternette adamlar ne yapar, ne eder, neler başınıza gelebilir, bunlara dikkat edin. Tamam mı? De, tek derdim bu. Başka hiçbir derdim yok yani. Onun dışında işte mesela böyle hile indiriyorsun. Headshot atacağım, bilmem ne yapacağım. Adam diyor ki evet arkadaşlar bu şimdi antivirüsümüzü kapatıyoruz. Niye? Bir sor bakalım niye? Ha bir de şeyciler geldi. Ben anlattım bir de bunu videolarda da. İşte K M S kullanıyorum ben. Script çalıştırıyor. Update'imi de alıyorum. Windows'umu da update ediyorum. Sevgili kardeşim, V B script mi çalıştırıyor? Bu adam command line'da script çalıştırıyor. Arkada ne çalıştırıyor? Nereden biliyorsun? Adam belki wget'le sana bir tane netcat indirttiriyor arkada. Ondan sonra netcat'ten sana makinene bağlanıp oraya kendi zararlısını indirttiriyor belki. Veya wget'ten direkt zararlısını indirttiriyor belki. Nereden biliyorsun? Ha ben açıp bakmadım. Ben bilmiyorum. Eğer öyle bir şey görür, görmüyorsanız, açtık baktık diyorsanız amenna. Ama ben görmedim. Bilmiyorum abi. Bugün güveniyorsun, yarın bir update'le bunu değiştirmeyeceğini nereden bileceksin? Bak bu da bir risk. Kabul edip etmemek sana kalmış ama bu da bir risk. Tamam mı? Yani kopya yazılım denen meret arkadaşlar. Ucu açık. Böyle bir tünel. Nereye çıkacağı belli değil. Ondan sonra Hababam sınıfı filminde gibi Mahmut Hoca'nın odasına çıkıverir. Arkadaşlar kaçın Mahmut Hoca <laughs> yaparsınız ondan sonra, tamam mı? Yani kafanıza vuruverirler.
Onun için dikkatli olacaksınız. Kullanmamaya özen gösterin. Ya istiyorsanız kullanın. Paşa gönlünüz bilir. Ona da bir şey diyemem. Ama başınıza bunlar gelebilir. Ha, başınıza bunlar gelince bizim Discord'lara, kanallara işte sağa sola gelip de abi benim makinem bir anda tutuştu bilmem ne oldu falan filan. İşte onu yapmayın. Umarım hoşunuza gitmiştir sevgili dostlar. Ben çok keyif aldım anlatırken. Özellikle geçmiş yıllara gidince çok bir ayrı keyifli oluyor tabii. Ee, tekrar bu tarz videoların gelmesini isterseniz yazın. Haberimiz olsun. Böylece ee, biz de bunun için görüşelim. Elimizden geleni yapalım. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Abone olun oğlum. Hadi Allah'a emanet. Can kaçar. Eyvallah.